Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki yılbaşı yaklaşıyor ve biz de sizlerle güzel e, yılbaşı taçları yapacağız. Haydi malzemelerimizi tanıtalım. İlk öncelikle kınacılarda bulabileceğiniz plastik taşlara ihtiyacımız var. Daha sonra şöyle iki tane e, yılbaşı figürlü kağıdımıza ihtiyacımız var. Ve şöyle tel şoniller var. Ee, bunlar da kırtasiyelerde bulunabilir şeyler. İki tane mandal ya da toka. Ve yapıştırıcı, bir de e, şönillerimize şekil verebilecek bir kalem. Şimdi başlıyoruz. Ben kırmızı şönilleri kullanacağım. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. E, kalemimize bu şekilde şönillerimizi doluyorum. Ve kalemimizden çıkardığımda bu şekilde yay gibi bir görüntü elde edeceksiniz. Ben diğerini de yapıyorum. Kayıtta mıyız? Bir tane yaya benzer şönil elde ettik. Şimdi e, yılbaşı figürlerimizi buraya yapıştıracağız. Hadi yapıştıralım. Gördüğünüz gibi böyle sallanan e, figürlerimiz oldu. Şimdi bunu tacımıza sabitleyeceğiz. Telli olduğu için ben tacıma dolayarak yapacağım ama siz daha sağlam olmasını istiyorsanız yapıştırıcınızla da yapabilirsiniz. Burada azıcık e, yavaş çalıştığım için maalesef e, hızlandırmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın.
Aynada git düzelt gel.
Zor uğraşlar sonucunda tacımı yapmayı başardım. O kadar uzun ki eğilmem gerekiyor. Ee, şimdi e, beğendiyseniz alta yorum bırakmayı unutmayın bu arada. Artık hoşça kalın deme zamanı. Hoşça kalın. Ay pardon, ojelerimi de göstereyim. Hadi bay bay.